Büyükada'ya geldiğimizde ilk uğradığımız nokta balıkçı barınağıydı. Burada bizi karşılayan Niko, özlemle hatırladıkları balığın bol olduğu o eski güzel günleri anlattılar.
Çikin atasına gidiyorduk gece. Yorgo'ya beraber bir arkadaşım vardı daha Yunanistan'da sonra. Her gece sayarak yüz tane işkina tutuyordu.
Her gece.
Her gece yüz tane. Yüz bir değil. Sayıyorduk, gelip kasa yapıyorduk, doğru balıklara.
Kaç kiloluk eşkinalardı?
İki kilo, iki buçuk, minakopla karışık tabii balıklar. Yüz tane balık tutup sayarak her akşam geliyorduk.
Karagöz kalabalığından aşağı mercanlara oltayı indiremiyorlar. Mercan iki lira, karagöz bir lira. Şey bu yani baz bu. Adamların derdi bu. Kalabalık karagöz kapıyor. Aa gene karagöz falan. Ondan sonra bir türlü aşağı mercana indirmek istiyorlar. O kadar. Lipsozun bol olduğu bir yer. Ben lipsoz gördüm orada. Efendim mavi karagöz de gördüm. Şu martılar var ya, şu martılar. Olduğu yerde otuz sandal. otuz sandal. Bot sandal kıyıdan şu mendireğin üstünden herkes çinakop tutuyordu. Sarı kanat tutuyordu. Bütün Ramazan boyunca özellikle millet sahura buraya geliyordu. Sahura kadar buradaydı. Bütün gece.
Serço birkaç ay önce çektiği eşkina görüntülerini bize gösterdi. Eşkina avlamak yasak olunca sayıları da hızla çoğalmıştı. Artık Buyukada açığındaki Çakarda gece dalışı için hazırdık. Gizlendikleri yerlerden dışarı çıkan tekelerin bolluğu bizi şaşırtmıştı. Kum midyeleri bile beslenmek için dışarı çıkmıştı. Kamuflaj sanatçısı yengeçler, izmaritler hepsi av peşinde koşuyorlardı.
Büyükada'da olduğu gibi Burgaz Adası'ndaki gece dalışımızda da bol miktarda gümüşle karşılaştık. Planktonlarla beslenen anemonlar akıntılarla hareket ederken gökkuşağının tüm renklerine sahip bir ördek balığı ise uyuyordu. Bu kırmızı renkli yosunların içinde bizim için büyük bir sürpriz yatıyordu. Bir santimetre boyundaki örümcek yengeçleri üzerlerine yapışan kırmızı yosunlar sayesinde gizleniyor ve gece rahat bir şekilde avlanıyorlardı. Tropik denizlerde karşılaşabildiğimiz bu canlıları İstanbul'da ilk kez görmüş olmak denizlerimizde keşfedeceğimiz daha çok şey olduğunun da göstergesiydi.
Karşı taraftaki o kanalizasyon, dere suları falan toplandıktan sonra denize hareketlilik başladı. Renk geldi denize. E, mercanlar var. Şimdi eskiden, çok eskiden mercanlar varmış. Ben o zamanlar dalış yapmıyordum ama yine ben adadaydım. E, mercanlar vardı. E, ismini bilemediğim birçok çalı dediğim, bizim çalı dediğimiz ama adı ne olduğunu bilmedim. Bir türlü canlı, bir türlü canlı vardı. Ama şimdi onlar yeniden oluşmaya başladı. Mesela siz o mağaranın tepesinde gördüğünüz gibi.
Hı hı.
Hayat tekrardan başladı. Mesela istakoz yoktu. Ee, benim geçen sene yirmi sekiz tane istakozum vardı diyorum. Çünkü canım sıkılınca onlara bakıyordum.
Hı hı. Hı hı.
Sonra tabii bunlar ağlara takılmaya başladı. Sayıları gitgide azalmaya başladı yine. Çünkü, ama istakoz var, tarak var.
Hı.
Tarak olduğu yerde deniz temiz demektir.
Hı hı.
Ee, yalnız yazın plankton dediğimiz olay çok oluyor. Kışın cam gibi denizimiz. Ee, Ağustos'tan Haziran ayına kadar deniz tertemiz.
Hı hı.
Ondan sonra denizin kendi pisliği var. Ee, bence karşı taraftaki atıkların toplanması denizin temizliğine yeterli oldu.
Artık Marmara'da ender görülen ıstakozları Sivriada'da tekrar görebilmiş olmamızsa bu canlıların neslinin devamlılığı için ümit verici bir belgeydi.